Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde hiç unutmuyoruz. Her birey farklılıklarıyla birlikte eşit ve değerli. Engelli bireylerin güçlenmesi toplumun güçlenmesidir. Bugün ziyaret ettiğimiz Başakşehir Özgem, dört yüz elli kişiye kadar kapasitesi ve çok disiplinli uzman kadrosuyla İstanbul'un en kapsamlı merkezlerinden birisidir. sıfır üç yaş, sıfır altı yaş ve yedi on dört yaş birimleriyle çocuklarımızı gelişimsel ihtiyaçlarına göre bütüncül bir şekilde destekliyoruz. üç Aralık sadece farkındalık değil, herkes için erişilebilir, adil ve destekleyici bir yaşamı birlikte kurma sorumluluğunun altını çizen bir gündür. Bu kapsamda en önemli hizmet alanlarımızdan biri de özgemlerimiz. Erken çocukluk döneminden başlayarak otizm, Down sendromu ve diğer gelişim alanlarında ihtiyaç duyan çocuklara bireysel ve grup eğitimleri, fizik tedavi, ergoterapi, dil ve konuşma terapisi, sporla rehabilitasyon, hidroterapi ve sanat atölyeleri gibi çok yönlü programlar sağlıyoruz. Ailelerimiz için psikolojik danışmanlıktan yasal haklar desteğine kadar her konuda yanlarında oluyoruz. İstanbul'u herkes için daha adil, daha ulaşılabilir ve daha kapsayıcı bir şehir yapmak için çalışmaya devam edeceğiz.